Diş hekimi Doktor Gizem Kılıç ve ortodonti uzmanı Doktor Emir Bahman Şahbaz'ın kliniğine tekrar uğruyoruz.
Evet, Ülkü Hanım'la detaylı bir muayene yaptık ve bu muayene esnasında bana hiç vakti olmadığını ve çoklu işlemleri olduğu için bu işlemin çok uzun süreceğini söyledi. Ve ben de bu yüzden ona tek seferlik tüm tedavilerini bir kere de bitirebilmek amacıyla bir sedasyon önerdim. Bugün yine bir bilinçli sedasyon yapacağız. Ülkü Hanım'ın tüm işlemlerini bugün bitiriyoruz.
Ülkü Hanım'ın tüm işlemlerini tek seferde bitirebilmek için hekimimiz Gizem Kılıç, Ülkü Hanım'a bilinçli sedasyon işlemi uyguluyor. İşlem boyunca Ülkü Hanım'ın bilinci yerinde olacak ve verilen tüm komutları alacak. Ancak ağrı veya kaygı hissi olmayacak.
Evet, Ülkü Hanım'ın tüm işlemlerini bir günde hallettik. Biraz sonra doktorumuz kendisini uyandıracak ve gözlem odasına geçiyoruz.
Ülkü Hanım'ı sedasyon uyutarak dişlerinin tedavisini yaptık. Tabii ki işlemleri Gizem hocamız gerçekleştirdi. Evet hocam, nasıl geçti ameliyat, tedavi?
Evet, Ülkü Hanım'dan dinleyelim. Ülkü Hanım geçmiş olsun. Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim.
İyisiniz. İşlemlerinizin bir şey hatırlıyor musunuz?
Hayır, hatırlamıyorum.
Evet. İşlemlerin tamamını Ülkü Hanım'ın zamansızlığından dolayı bugün tamamen bitirdik. Birazdan onu kliniğimizden uğurlayacağız, taburcu edeceğiz. Sizin başka vermek istediğiniz bir detay var mı hocam bu sedasyon işlemleriyle ilgili?
Aslında şunu bilinmesi gereken bir şey var. Sedasyon işlemleri hastalar için bir artık günümüzde hastalar için bir konfor alanı oluşturdu. Sadece erişkinler için değil, çocuk hastalarımız da ciddi bir şekilde bu sedasyon ve genel anesteziden yararlanmaktadır. Aslında çoklu diş tedavilerinde ve hastalarımızın zamansızlığından kaynaklanan durumlarda veya hakikaten korkuyorum diyen hastalarımız için sedasyon ve genel anestezi yöntemi merkezimiz tarafından yapılmaktadır.
Evet, artık hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz? Diş hekimi korkusuna son veriyoruz.
Gülümsemeyi unutan Ülkü Hanım, bilinçli sedasyon yöntemi sayesinde tek seferde bütün diş tedavilerini tamamladı.
Evet, Ülkü Hanım'ın diş tedavilerini sedasyon altında gerçekleştirdik. Tam da istediği gibi tüm diş tedavileri tam bir günde bitti. Şu anda içeride uyuyor, değil mi hocam?
Evet, Ülkü Hanım tam da istediği gibi konforlu bir tedavi süreci geçirdi. Şu an odasında dinleniyor. O zaman güzel gülüşler ve güzel sonuçlar için hocam
Ne diyelim? Finalde görüşmek üzere.
finalde görüşmek üzere.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.